Birlikte Brainrot'u almayı oynuyoruz. Evet, bugün e, klasik. Burada video dışında gittim. Ne aldım? Ben de bilmiyorum. Şaka şaka. Biliyorum. Oğlum bunu aldım lan. Allah diyor bir de. Tövbe tövbe, sen ne diyorsun oğlum senin? Güç, gücün niye Allah? Tövbe tövbe ya. Brainrot God spamlandı. Ama ben taktik biliyorum. Göremezsiniz beni artık. Hadi görünmez olduk. Hoppa. Tokadı yapıştırdı bana valla. Aha, tokadı yiyor bazen. Oğlum bunun ismi de Allah, tövbe tövbe, sen ne diyorsun? Allah'ım. Alamadık lan. Neyse. Bu arada arkadaşlar sol alttan parama bakın. Yok sağ, sol diyorum, sağ alt. Sağ alttan parama bakın. Ben bu oyunu o kadar fazla oynadım ki. Hatta paramdan bile görebilirsiniz. O kadar. Yeni kar. Göremezsiniz. Bu arada arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ne? Hı hı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi artık cumartesi ve pazar günleri video atmıyorum. Bu arada video atmama kaç gün oldu lan? Kaç gündür ben video atmıyorum? Bayağı bir gün olmuştur. Ay kötü. Ya tokat yapıştırırım.
Gidiyor tokadı yapıştırıyor bir de ya. Takmadı. Burada güzel para ha. Bu arada arkadaşlar vi- vi- bu videoda biraz hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Gerçekten hasta hasta video çekiyorum çok. Hemen. Burada, bu arada video çekince çok kötü kasıyor. Burada hiçbir şey yok diye doğru. Hemen. Sıkıcı ya. Bu ne? Ha. Hadi hadi. Oğlum aldı. Aldı lan. Parayı alınca çok kötü kasıyor. Parayı almayacağım. Sadece parayı almayacağım. Oğlum bak, beni kovalıyorlar da hemen de uyku, uykular geldi. Devam.
<laughs> Lorba Futudilo gel. Gizemli ve hoppa. Hadi lan. Kaç. Hoppa. Hoppa. Oğlum alamam diye korkuyorum lan. Lan lan. Oğlum. Senin yüzünden lan. Seni sabaha kadar tokat. <laughs> Hadi te- tekrar yapıştır. No. Bu oyun birazcık sıkıcı. Bana göre. Siz oynayın, belki size göre böyle ortalama gibi olabilir size. Ama gerçekten bak hiçbir şey yapamıyorsun ya. Doğru düzgün tokat yok. Bir şey yok. Ne diyor? Bir şey alabilir miyim? Yok second. İkinize birden tokat yapıştıracağım. Ana. Nasıl olmadı lan? Uyanmadılar.
Gel. Troll troll troll. Oğlum. Ay. Bilemedim. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar. Bu nasıl bir cümle? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videonun devamını istiyorsanız, eğer bu oyunun devamını istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma bir abone bırakabilirsiniz. Hepinizi çok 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 seviyorum. Ve bay bay.